Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenerek izlersiniz. Kan kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip yorum yazmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hande Erçel Beykoz'da yeni bir villaya taşınmıştı. Kerem Bürsin'in ise Hande Erçel ile yalnız bırakmamak için yanına taşındığı konuşulmuştu arkadaşlar. Ee, enerjilerinin çok sevin, e, sevdiğimiz bu çiftin insan yakıştırmasın da ne yapsın arkadaşlar. Ee, sizler için e, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den yepyeni videolarla gelmekte devam ediyoruz. Hala kanalımıza abone değilsiniz. Kanalımızı abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve güzel yorumlarda bulunmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.